Nöroloji uzmanı Doktor Oğuzhan Unultan bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Çok çok mersi. İkisi farklı şey. Bir kere önce demans hastalığı nedir?
Demans, unutkanlık ya da bunama diye tanımlanabilir geniş şemsiye altında.
Hı hı.
Ama tabii en sık Alzheimer ön planda geçtiği için hep o ön plana çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için her unutkanlık ya da her demans Alzheimer demek değil.
Hı, tamam. Peki ben şimdi anonsu atarken aslında onun da farkına vardım. Biraz kalıtsal genetik bir etkisi de var mıdır? Ben öyle olduğunu bilmiyordum mesela.
%5 bir genetik tarafı var ama genetik riskinizin olması hiçbir şekilde sizin risk dediğimiz şey şart değil.
Hımm. Şart değildir ya da. Hımm.
Bu en son Thor dizisinde bir artist 1,5-2 ay kadar önce bıraktı, çalışmayı bıraktı.
Evet, evet. Aynen.
Ailede genetik risk saptadılar ama tabii hani çok da biraz abartılı bir tavırdı bence.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çevre faktörleri burada çok önemli. Gıdalarımız çok önemli, yaşayışımız çok önemli. Onun için ama %5 genetiktir ama genetik olarak sizde saptanması 19. kromozom üzerinde apoprotein E denen bir cleavage var, bir çentik var ve o bu işin aslında şeysi, saptanan tarafı.
Hı hı.
Genç Alzheimer'ları daha sık görüyoruz bunda. Ama dediğim gibi riskinizin, genetik riskinizin saptanması sizin illa da Alzheimer olacağınızı göstermiyor.
Hımm. Peki mesela böyle bir mesela şimdi siz Chris Hemsworth'u söylediniz diye ben hemen söyleyeyim. O anladığım kadarıyla bir belgesel çekti yine bir ismini söyleyemeyeceğimiz bir platforma diyelim. O belgeseli çekerken ona yapılan testler sonucunda ortaya çıkıyor zaten bu mesela. Çok kendisinin kontrol ettirdiği bir durum olduğundan değil. Biz de tabii ki sürekli kontrol ettirmediğimiz için bu mesela illa bir genetik test falan yapılması sonucunda mı ancak bizim böyle bir kaderimiz, tırnak içinde kaderimiz haline geldiğini öğrenebiliyoruz?
Şimdi şöyle belirtileri yani şöyle genellikle yaşlılıktandır gibi böyle bir ön yargı var.
Belirteçleri neler mesela? Hı hı.
Halbuki biz aslında MCI denen yani hafif bilişsel bozukluk ya da İngilizcesiyle mild cognitive impairment dediğimiz faz ve hafif dönemdeki Alzheimer'larda etkili olabiliyoruz.
Hı hı.
Orta ve ileride elimizde çok fazla bir enstrüman yok.
Hı hı.
Saptamanın yolları var. Yani biz lomber ponksiyon denen omurilikten beyin sıvısını alıp bunun içinde bu Alzheimer'da biriken patolojik proteinleri saptayabiliyoruz.
Hı hı.
Hasta yakınlarından bazıları bunu hani ben öneriyorum. Ve fakat tabii biraz şey geliyor onlara, biraz dehşet bir manzara geliyor omurilik sıvısını almak gibi. Aslında çok zor bir şey değil. Bir de daha çok daha pahalı bir yöntem var. Bunlar rutine girmedi. PET çekiyoruz. Beyin PET denen MR gibi bir teknoloji düşünün. Burada da yine proteinleri gösteriyoruz. Bu patolojik proteinleri gösteriyoruz.
Şimdi söyleyince, şimdi tabii ki evet size sanki gibi, ben çünkü siz söyler söylemez omzumu düzelttim, farkında mısın?
Bir herkes yutkunuyor.
Evet.
Evet.
İster istemez şöyle bir omzumu yutkundum gerçekten ister istemez. Ama peki şöyle bir şey sorayım da size aynı zamanda. Bizim yaptığımız herhangi bir yanlışlık mesela şu, yanlış yanlış sorular soruyor olabilirim, kusura bakmayın, cehaletime verin.
Yok hayır, estağfurullah tabii ki.
Biz de çünkü Siz de şahit oluyorsunuzdur.
Tabii ki.
İşte bilgi çok paylaşılan bir şey haline geldi ya ister istemez. Bir de kolay paylaşılıyor ya.
Ama işte bu da çok suistimale açık hale geliyor. Onun için doğruları herkesin anlayabileceği şekilde anlatmak lazım.
Kesinlikle. Şöyle sor. Mesela atıyorum yani atıyorum. Vücuttan ödem attığı için kullanılan, gizli gizli kullanılan kalp ilaçları falan var, biliyor musunuz siz öyle şey?
Hı hı.
Onlar galiba işte atıyorum onları çok kullandığınız zaman demansa yaklaştırır gibi.
Onlar şehir efsanesi yani.
Ha öyle mi? Yani bizim yaptığımız ya da işte insanların bilmeden yaptığı, atıyorum mesela şimdi yine söylüyorum. Yeşil çay çok iyi dediler. Deliler gibi içtik biz bardak bardak. Sonra dediler ki günde bir bardak içeceksin maksimum falan, değil mi? Yanlış mıyım?
Evet.
Böyle bilmediğimiz bir sürü şey var. Ya da işte yeşil çay içmemiz lazım ama yanında işte bilmem neyi kullanmamamız gerektiğini söylememişlerdi bize gibi. Yani bizim yanlış yaptığımız şeyler de hızlandırır mı ya da yaklaştırır mı demansa ya da Alzheimer'a?
Şimdi bir defa şöyle, en azından doğruları tespit etmek lazım.
Neler?
Ben hep şunu söylüyorum. Aslında hani bedenimiz bir resim olarak algılıyorsak, işte kolumuz, bacağımız, kaslarımız bu resmin çerçevesi. Ana tabloyu, ana resmi kaçırmamak için şunu bilmek lazım. Ana resimde üç şey önemli. Beynimiz, kalbimiz ve sindirim sistemimiz.
Hı hı.
Onun için de bu üç sistemi ayakta tutmamız ve canlı tutmamız ve genç tutmamız lazım. Yani uykumuz, hareket ve spor ve yediklerimiz.
Tamam peki.
Bu üç şey, bu üçleme üzerinden diğerlerini zaten kontrol ediyor. Yani Alzheimer'daki hastalar çok sağlıklı olabilirler beden olarak ama neticede dediğim gibi çevresel faktörler. Mesela bu bir halk sağlığı sorunu aslında ama çevre kirliliğinde %8-10 Alzheimer riskini arttırdığı ortaya çıktı Birleşik Krallık'ta yapılan bir çalışmada.
Hı hı.
Onun için çevresel faktörler, yediğimiz, içtiğimiz ve uykularımız çok önemli.
Hı.
Ben onun için hep bu anlamda bu şikayetle gelen kişilere hep soruyorum. Uykularınız nasıl? Veya 40-50 yaş grubundaki hastalarıma soruyorum.
Hı hı.
Çok iyi uyuyorum. Uykunun kalitesi önemli. Yani uyumakla uzanmak arasında fark var.
Peki hocam şimdi siz böyle uyku falan deyince 40 falan 40-50 deyince bende uyku yok. Çok değişik bir şey. Bilmiyorum neden olduğunu ama ben çoğu arkadaşıma sorduğumda onlarda da yok. Böyle bir dönem hastalığı mı bu şu anda bilmiyorum da çok fazla. Uyku, kaliteli uyku uyuyorsunuz falan diyorsa, uyuyorsanız eğer falan diyorsunuz o yüzden. Ben son bir aydır falan kalitesiz uyku uyuduğumu çok fark ediyorum. İşte ne bileyim yorgunluğum var. Unutkanlığım çok fazla. Yani ben bundan şüpheleniyorum diye söylemiyorum. Karıştırılıyordur herhalde diye düşünüyorum.
Tabii çünkü burada sebep sonuç ilişkisini kurmak bazen zorlaşıyor. Yani uyuyorum canım ne var ki? Hani hali var bazen insanlarda.
Ha.
Ama işte
10'da yattım mesela ya da 12'de yattım, sabah işte 7'de kalktım gibi.
önemli olan tarafı şu rüya görmek. Yani bir uykuyu kaliteli kılan rüya. Rüya eşittir REM uykusu, yani derin uyku.
Ha, görüyorum canım. Ha, tamam.
Şimdi onun için ben şunları söylüyorum hep herkese.
Evet.
Yani anlaşılabilir olmak adına. Akşamları çöp kamyonları çıkıyor ve sokaklardaki çöpleri temizliyor.
Hı hı.
Ve ertesi güne yeni bir dimayla taze bir sokakla başlıyorsunuz.
Hı hı.
Eğer o çöp kamyonları çıkmazsa veya bir çöp temizleme sisteminde bir grev olursa televizyonlarda seyrediyoruz. Bütün sokaklar çöp doluyor.
Hı hı.
Beynimizde öyle ve bu bir birikim meselesi.
Hı hı.
Onun için onları ne kadar temizleyebildiğimiz uykumuzla kaim.
İyi bir uyku, kaliteli bir uyku rüya gördüğümüz uykudur. Bir gecede 4-6 kere rüya görürüz.
Tamam, görüyorum o zaman, tamam.
O önemli. Hiç rüya görmüyorum demek, evet.
<laughs> Evet, çok güzel yırttım öyle söyleyeyim. Hatta bazen aynı rüyaya devam edebiliyorum. Evet.
O da önemli. Bıraktığınız yerden devam.
<chuckles> Devam, evet.
Evet. Onun için rüya görmek önemli. 4 ya da 6 rüya görürüz ve bunlar böyle küçük fazlalarla başlar.
Tamam. Aynen, bravo. Hı hı.
En uzunu sabah uyanmamıza yakındır ve genellikle sabah gördüğümüz rüyaları hatırlarız.
Bravo, doğru. Hatırlarız. Bravo, tamam, okay, güzel söylediniz. Bunları filan böyle kendimize test gibi kullanmalı mıyız peki?
Tabii ki yani şimdi mesela neleri unutuyoruz? Neler hani gerçekten yaşlılığın bir parçası mıdır acabalar? Mesela
Unutmak istediğim şeyleri unutuyorum canım.
o güzel bir şey yani aslında.
Yani kıymetsiz olan bilgileri artık bir noktadan sonra mı?
Evet, yani o bir hafızada seçicilik tarafı.
Ha, tamam. Tamam.
Onun için o sizin yorgunluğunuzu azaltacak bir şey. Bazen insanlar geriye dönüp baktıklarında iyi şeyleri hatırlarlar diye bir laf vardır.
Hı hı.
Çünkü iyi şeylerle ancak yaşamımızı sürdürebiliriz ve ertesi güne başlayabiliriz.
Hı hı.
Bugün gerçekten her şey güzel olacak diyebileceğimiz nokta bir ertesi günkü çöpleri hem belleğimizden hem hafızamızdan biraz uzaklaştırmak.
Hı hı. Hı.
Onun için bu önemli, yaptığınız şey çok doğru bence, onu düşünmeyin.
Peki mesela atıyorum beyin jimnastiği filan gibi ne bileyim işte bunu sürekli çalıştırıyor olmanın da bir etkisi var mı?
Kesinlikle etkisi var. Çünkü şöyle bir şey var. Bir defa muhakkak bir altını çizmem lazım. Bir defa sosyoekonomik düzeyle okumuşluğun Alzheimer riskini azaltıcı etkileri var bir. Çünkü daha iyi gıda alıyor grup. Daha çok beynini çalıştırıyor. Ama ispatlanmış çalışmalar üzerinden konuşmak isterim ben. Stanford Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma var. İki kere tekrar etmişler bunu. 2010 ve 2014'te. Bir üniversite öğrencileri, 20-25 arası üniversite öğrencileri, bir de 65 yaş üstünde bir gruba haftada 5 gün yaklaşık 20 dakika bilgisayar oyunu oynatmışlar ama 3 boyutlu. 2 boyutlu da oynatmışlar, 3 boyutlu da oynatmışlar. 3 boyutlunun tarafı şu: aynı piyano çalmak, iki el piyano çalmak gibi her iki tarafı kullandırtan bir şey. Onun için ben hep 3 boyutlu işleri öneriyorum hobi olarak. Ve bu insanların öncesinde ve sonrasında yaklaşık bir ay süreyle ve iki kere yapmışlar. Yaştan bağımsız bu insanların bizim hipokampüs denen böyle şeftalinin çekirdeği gibi bir RAM kısmımız var beynimizin içinde. Hafızayı topladığımız. Buranın hem fonksiyon olarak büyüdüğü hem de miktar olarak şeklinin büyüdüğü ortaya çıkmış. Onun için yaştan bağımsız olarak ben hastalarım bazen hasta yakınlar diyor ki işte bilgisayarın karşısında durmuyor, etmiyor, devamlı bilgisayarın karşısında oyalanıyor falan falan. Ve fakat tabii böyle bir pozisyonda ben destek veriyorum.
Hı hı.
Bahçe işleri önemli. Üç boyutlu işler. Mesela bahçeniz varsa bahçede domates, salatalık, onları budamak, biri elinize tutup öbürküyle budamak, bunlar önemli.
A! Güzel.
Örgü örmek önemli. Bilmecelerden daha çok sudoku önemli. Bu da ispatlanmış bir şey.
Hımm.
Bir de şöyle bir şey var mesela, diyorlar ki biz her gün bilmece çözüyoruz. O zaman diyorum gazeteyi değiştirin. Çünkü aynı gazeteye aynı kişi hazırlıyor ve ezberlenmiş oluyor. Mühim olan biraz antrenman yaptırmak beyne.
Hımm.
Onun için yine ispatlanmış bir çalışma üzerinden muhakkak haftada 150 saatlik bir aktivasyon şart.
Ben bu pandemi döneminde ileri yaştakilere evdeki halıları kaldırttım, eşyaları bir kenara çektirttim ve evde volta attırdım. Çünkü bir ara sokağa çıkamadılar.
Evet, doğru.
Ve evde devamlı volta attırttım. Bu 10.000 adım efsanesi de artık şehir efsanesi olarak kaldı. Yine Stockholm Üniversitesi'nin ispatlanmış bir çalışması var. Minimum 3800 adım ve 8200 adım maksimum.
Tamam. Tamam.
Üstüne geçerseniz bonus.
Tamam.
8200 adım bütün kronik hastalıklar, kanser, Alzheimer, kalp hastalıkları adına riski çok düşürüyor.
Güzel.
%62 düşürüyor. Onun için hareketli olmak önemli. İşte dediğim gibi hareket, spor, uykumuz ve yediklerimiz.